İlk sorumuz sigortanın caiz olup olmadığı. Sigorta ile alakalı ilk dönem kitaplarına baktığımız zaman sonraki dönemdeki eserlerimize de göz attığımızda sigortaya dair bir hüküm göremeyiz. Çünkü sigorta Batı'da on dördüncü yüzyılda ortaya çıkıyor. İlk defa gemi ticaretiyle alakalı söz konusu oluyor sigorta. İslam ümmeti içerisinde sigortayı ilk defa inceleyen, ona dair hüküm beyan eden Reddül Muhtar'ın sahibi İbn Abidin Hazretleri'dir. İbn Abidin sigortayı inceler, tahlil eder, sonucunda sigortanın caiz olmadığını söyler. Ancak şu şekilde caiz olabileceğini ifade eder. Eğer bir Müslüman bir gayrimüslim ortağı varsa Darül Harp'te, o Darül Harp'teki gayrimüslim ortağı bir zarara uğrar ticaretinden dolayı, sonra da sigorta şirketinden o zararın tazmin eder, kendi rızasıyla Müslüman ortağına gönderirse bu şekilde caiz olabilir der İbn Abidin. Eğer Müslüman kendi ülkesinde yaşıyorsa, Darül İslam'da yaşıyorsa bunun sigortalaması, malını sigortalaması caiz değildir der. Sonraki dönemde fakihler, onlar da çoğunluğu sigortanın caiz olmadığını beyan ettiler. Caiz olduğunu söyleyenler Zerka gibi birkaç tane alim caiz olduğunu söylüyorlar. Fakat çoğunluğun kararı, çoğunluğun beyanı sigortanın caiz olmadığı noktasında. Sigorta neden caiz değildir? Mesken sigortası, ev sigortası, araba sigortası, iş yeri sigortası, neden bunlar caiz değildir? Çünkü sigortada sigortaladığınız zaman burada bir kumar durumu var. Yani siz sigortalayan vatandaşsınız, sigortalayan tarafsınız. Bir sigortalı var, bir de sigortacı var. Sigortacı firma sizinle anlaşma yapıyor. Diyor ki her ay bana şu kadar parayı ödeyeceksiniz. Ödüyorsunuz, bir ay ödediniz. İkinci ay arabanız kaza yaptı. on lira verdiniz, yüz lira aldınız. Veya başka bir kardeşimiz on yıl sigorta şirketine para ödüyor. Fakat kaza yapmadan arabasını satıyor. Bu verdi fakat karşılığında hiçbir şey alamadı. Neden? Çünkü kaza yapmadı. Burada bir kumar durumu var. Kim ne kadar veriyor, ne kadar alıyor belli olmadığından dolayı bir, bu gerekçeden dolayı sigorta caiz olmaz. İki, sigortada Al, akit yapıyorsunuz. Bu akitten ne kadar tarafların alacağı, ne kadar kazanacağı bu da belli değil. Yani siz karşı tarafla, sigorta şirketiyle bir anlaşma yapıyorsunuz. Fakat bu anlaşmanın size dönüşü ne olacak? Olacak mı, olmayacak mı? Zararınız gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Buna dair bir kanaatiniz olmadığından dolayı bu cihette de caiz olmaz. Sonra sigortada faiz durumu var. Hem de faizin iki çeşidi var. Başka gerekçeler de var. Onlardan dolayı cumhuru fukaha, fukahanın çoğunluğu yani, onlar sigortanın caiz olmadığını beyan ettiler. Peki sigorta caiz değildir. Bu kanaati alırsak, bu görüşü alırsak sigorta bütün çeşitlerinde bu hüküm cari midir? Bu noktada fetvayı beyan etmeden önce sigortanın çeşitlerini serdetmemiz gerekiyor. Sigorta üçe ayrılır kardeşlerim. Bir, mecburi sigorta, memurların, işçilerin, Bağkur çalışanlarının, onların mutlaka devlete ya da ilgili kuruma, ilgili sandığa ödemesi gereken miktar. Bu mecburi sigortadır. Bu mecburiyetten dolayı caizdir. İkincisi ticaret sigortasıdır. Bunlar dükkanlarınızın, iş yerlerinizin, arabalarınızın sigortalanmasıdır. Bu caiz değildir cumhura göre. Üçüncüsü ise yardımlaşma sigortasıdır. Et-te'minu taavuni diyoruz buna. Yardımlaşma sigortası, on tane kardeşimiz bir araya geliyorlar. Onlar ya da yüz tane kendi istekleriyle, arzularıyla bir miktar para veriyorlar. Sonra birisinin ihtiyacı olduğu zaman oradan o kardeşimize para aktarılıyor, para transfer ediliyor. Bu birisi kazanmadığından, yani burada sigortalı sigortacı, sigortacı taraf olmadığından dolayı kar herkese döndüğünden dolayı ya da bir zarar olduğu zaman kendi istekleriyle, arzularıyla o kardeşimizin ihtiyacını giderdiklerinden dolayı et-te'minu taavuni dediğimiz bu yardımlaşma sigortası caizdir. Tekrar etmiş olursak sigorta üçe ayrılır. Mecburiyetten hasıl olan sigorta o caiz. Eğer ticaret sigortasıysa ev, iş yeri, dükkan, yani araba, bunlarla alakalı sigorta yapmak istiyorsa kardeşimiz, cumhur fukahaya göre bu caiz değildir. Gerekçelerini serdettik. Eğer yardımlaşma sigortasıysa bu caizdir.